Evet, bu videoda Alberth Elis'i konuşacağız. Oğuz merhaba. Ee, z- zaten e, videonun sonuna da hani bizim burada video desteğimiz olmadığı için bu sarı dolar marı dolar muhabbetlerinden e, videonun sonuna böyle bir skills videosu ya bitiş ekranına ya da alttaki linke mutlaka bırakırız.
Merhaba.
E, izlemeniz açısından hani bizim videomuz olmasa da e, böyle bir faydamız dokunsun. E, Türkiye transferi gündemde olan oyuncuları böyle bu şekilde seri halinde konuşacağız. Bu da bu serinin ilk bölümü. E, Alberth Elis Türkiye'ye gelirse nasıl katkı sağlar, neler yapar?
Alberth Elis'e baktığımız zaman hücumda on numara haricinde iki kanatta e, ikinci santrafor olarak ve merkez santrafor olarak oynayabilen bir oyuncu. Alberth Elis'in oyun anlamındaki en büyük e, özelliği defans arkasında yaptığı koşular, topsuz koşular, hızı, pat, kısa alanlardaki patlayıcılığı ve rakibi e, geçebilme becerisi. Yani driblingle, topla beraber veya topsuz olarak rakibi ekarte etme becerisi. E, Houston Dynamo'da ona büyük bir serbestlik tanınıyor hücum anlamında ve hücumda ona bir büyük bir sorumluluk veriyorlar. O da kanatlarda aldığı topu ister kendi bireysel becerileriyle bir şekilde atak yapabiliyor veya da topu başka bir kanada veya e, kısa paslarla beraber atağı olgunlaştırmayı başarabiliyor. Çok çalışkan bir oyuncu değil defansif anlamda. İşi sadece hücum tarafında iş yapabilen ama çok bireysel bir yeteneği olan, top tekniği aşırı yüksek ve e, ceza sahası içerisinde de ligimizde hani genel geçer bir e, kayıt altına alınmış kanatlara göre çok daha iyi bir bitirici bir oyuncu. Bu anlamda da zaten ceza sahası dışından şutlar çekmek yerine her zaman ceza sahası içine girmeyi özellikle amaçlıyor. Türkiye'den de üç dört takımın onunla ilgilendiğini biliyoruz. Sözleşmesi biten bir oyuncu olması nedeniyle de takımlarımıza fayda sağlayabileceğinden ben eminim.
Ee, Hem maliyet açısından uygun söylediğin gibi. O zaman iki soru yöneltmek istiyorum Oğuz. Bir de bunları cevaplarsan güzel olur. Ee, Atlet ve işte hızlı kanat oyuncularının ortak özelliklerinden biri bitiriciliklerinin zayıf olması. Öncelikle e, Elis'i bu konuda nasıl değerlendirirsin? İkinci sorum da e, bildiğin gibi M L S Avrupa Ligi'nden çok farklı dinamikleri olan bir yer. E, Larin transferini hatırlıyoruz. Castillo transferini hatırlıyoruz yakın zamanlarda. E, Ben ikisinin de çok çok başarılı olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. Larin zaten hiç olmadı. E, sence ligimize uyum sağlayabilir mi M L S'ten gelip?
Yani öncelikle bir bitiricilik anlamında konuşmak gerekirse şu anda Süper Lig'in hani bitiricilik anlamında e, üç dört tane simge santraforu var. Burak Yılmaz olsun, Falcao olsun, Sörloth olsun ve Papis Demba Cisse olsun. Bunlar bitiricilik anlamında ceza sahası içerisinde Bu aldıkları topların birçoğunu gol yapabilen oyuncular. Bu anlamda da kanat oyuncusu olmasına rağmen Alberth Elis'in de onların bir seviye alt düşük bitiricilik kalitesine sahip olduğunu düşünüyorum ve hani yakaladığı pozisyonların en az yarısını gole çevirebilecek kadar iyi bir bitiriciliğe sahip olduğunu düşünüyorum hani bu konuda. E, M L S'ten oyuncunun e, Türkiye'ye transfer olması gerçekten fiziksel anlamda, fiziksel oyun anlamında bir sıkıntı. Ancak e, ne Fabian Castillo kadar savruk bir oyuncu değil hücum konusunda. Çünkü Fabian Castillo maçın doksan dakikasında aynı etkiyi gösteremeyen bir futbolcuydu. Larin de te, koşu temposu olsun, kondisyon olsun maçın doksan dakikasını çıkarabilen bir oyuncu değildi. Alberth Elis'in iki anlamda da bu iki oyuncudan daha iyi olduğunu düşünüyorum ve hani oyun aklı olarak da hani her lige uyum sağlayabilecek bir oyun aklının ve oyun görüşünün olduğunu inanıyorum Alberth Elis'in hücum konusunda.
E, peki son olarak e, en çok hangi takımımızda başarılı olacağını düşünüyorsun Elis'in?
Yani e, bu tamamen bence aynı Houston Dynamo'nun verdiği serbestlikle alakalı bir durum. Hani takım savunmasını iyi yapan bir takıma uyuma olasılığı daha yüksek çünkü ondan bir savunma katkısı alınamayacağı için onu sadece hücuma yönlendirilebilen bir oyuncu haline getirecektir. Yani bu anlamda baktığımız zaman e, Fenerbahçe'nin de Trabzonspor'un da Beşiktaş'ın da bir sağ açık eksiği görülüyor. Üç takımdan birinde seçmem gerekirse ben ben Fenerbahçe'nin hani e, yıldız oyunculara verdiği moralle ve hani onlardan beklenti yüksek tutması sebebiyle Elis'in onlara daha iyi uyum sağlayabileceğini düşünüyorum.
E, Zaten eski bir hikayesi de var Fenerbahçe'yle. Uzun süredir Fenerbahçe'nin ilgilendiği bir futbolcu diyelim. E, şimdilik bu kısmımızın sonuna gelelim. E, video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. E, bu tarz kimdir videoları içinse yakında böyle bir oynatma listemiz birikmiş olur. E, orayı da ziyaret edebilirseniz, özellikle bu videoyu sonradan izliyorsanız diyelim. E, Karekod'da şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.